Sarı balon, sarı balon neredesin? Anam sen niye geldin? Ay balon aldı gitti. Ama ben sarı balon dedim ya. Ay gitti balon. Sarı balon gitti. Bak bir de şişiriyor bak. <laughs> Sarı balonumu ver. Ay şişirdi balonu, bak bak bak. Ben şarkı söylüyordum. Niye aldın balonumu ya? <laughs> Hiç tınlamıyor. Ver balonumu dedim. Ya Yusuf. Ya Yusuf. Pembe balon, pembe balon nerede? Ay sen nereden çıktın? Ay gitti pembe balon. Ya pembe balon neredesin dedim. Niye gitti pembe balonu, niye aldın? Ya uf, gitti pembe balon da ya. Ya siz benim balonlarımı neden aldınız? Ben şarkı söylüyordum. Allah'ım yarabbim, sarıyı şişirdi. Pembeyi de şişiriyor. Şişirme balonumu ver. Bak ya şişirdi bir de oynuyor ya. Ya sen balonumu niye aldın? Onlar benim balonum. Ya verin balonlarımı. Ay ya. <laughs> Ya Eslem, Yusuf verin balonlarımı. Tamam artık. Tamam verin verin. Allah! Allah! Ya balonlarımı niye patlattınız? Kırmızı balon, kırmızı balon neredesin? Ay! Gitti kırmızı balon. Ya Yusuf ya kırmızı balonumu getir. Boş kaldı elim. Ya verir misin kırmızı balonumu? Bak bu sefer de kırmızı balonumu şişirmiş. Ver ver. Ver. Oynama ya. Balonumu ver ya. Ben şarkı söylüyordum onlarla. Renkleri öğrenecektim. <laughs> Ya verir misin balonumu Yusuf? Ya. Mavi balon, mavi balon neredesin? Ay! Ay ne yaptın? Nasıl gidiyor? <laughs> Mavi balonu da aldılar ya. Bir tek balon kaldı ya. Mavi balonumu da şişirmiş ya. Ya, <laughs> ya bak ya, oynuyorlar balonlarımla ya. Ya nerede şey? Ay düşürdü Yusuf. Allah! Allah Yusuf, her şey döküldü. Topla Yusuf, topla Yusuf. Ya verin balonlarımı ya. Bari onları kurtarayım. Ver, ver, ver. Ay! Ay! Ay gitti balon. Balonlarım gitti. Yeşil balon, yeşil balon neredesin? Ay, ay sen kimsin? Ay, <laughs> gitti balon, ellerim boş kaldı. Bütün balonları aldılar ya. Kimsiniz siz ya? Benim balonlarımı niye aldınız? Ben burada şarkı söyleyecektim kendi kendime. Aha yeşil balonum burada. Şişiriyor mu onu da? Ya balonumu şişirme Yusuf, ne olur balonumu ver. Balonumu ver. Ya Yusuf ben de oynayacaktım. Balonu bana ver. Ya. Allah alıyorum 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 balonu alıyorum. Alamadım. Ah ya alamadım. Bari patlatma. Hayır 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 hayır. Balonlarım gitti. Onlar benim balonlarımdı ya. Ne yaptınız?